Aslında <laughs> Evet.
Mustafa ama ben bunu hiç bilmiyorum. İlk defa girdim buraya.
Olsun abla, öğrenirsin. Öğrenirsin abla, ayıp ediyorsun.
Kill aldıkça silahın artıyor. Olay o. En sonunda da tava var.
Team match, let's go.
Tavayla kill alıyorsun, bitiyor.
Selim hadi Selim. Selim bot değilsin sen. Hadi oyna.
The blue team has scored for the first time!
Güzel çaldın Selim.
Kill! Expired!
Ya oğlum dört taraflı sıkıştırdılar beni.
Hmm.
Bir.
Killing spree for the blue team! Blue team!
İki. Üç. Canım çok az.
Çok kötü öldüm ya.
No mercy! Kill!
Ya adamın canı bir aşağıda. Başlıyor.
Nice shot!
Aşağı ben de aşağıya sıkıntı yapmayın siz.
Target down!
Üstü üç kişi var.
Killing spree for the blue team!
Bakıyorum.
Team!
Hmm, bu ne?
Öyle artık değil mi yani?
Ya Mustafa ben bugün hiç oynayamıyorum.
Oynarsın abla, oynarsın. Ben de ilk oynayamıyordum. Selim'in şeyiyle oynuyorum işte. Selim çok seviyor bunu. Bizim merdiven, bizim merdiven geldi yukarıda. Bizim base. Abla önünde. Ya şu adam nasıl vurdu?
Dead! The blue team is about to win!
Biri mi icabı? Bir G G. Ya merdiven bizim base merdiven. Atamda Kar doksan sekiz ya da M yirmi dört var, dikkatli oynayın.
Dead!
Bizim base'i bir temizlememiz lazım diyecektim, aldım. Sağınıza solunuza dikkatli oynayın. Size yardıma geliyorum.
Cover me!
Üf, bir de S çaktım.
Target down!
Adamın canı bir helal abla, Selim. Adamın güzel S çaktım ama da adam.
Reloading!
Hadi hadi, iki numara hadi.
No mercy!
Helal. Hadi oğlum hadi tavayı at bitir. Tavayı at bitir, hiç beklemeyiz. Ben Groza'yla falan uğraşıyorum.
<laughs> Ya bari bir kişi vursaydım.
Vuramadım mı abla?
Hı hı. Vuramadım ki.
Vurmuşum buraya.
Bilmiyorum ki vuramadım herhalde.
Abi vurdum ben. Bak sol en üstte tabancada gösteriyor. Tabancanın yanında kaç kilo olduğu yazıyor. Kaç vurdun?
Sıfır işte. <laughs> Vuramamış. Ya. Ya ben diğer modda iyiydim bak orada iyiydim.
Sıkıntı yok. Bir kayalım şuradan. Bir G G. Ya canı bir, canı bir base. Geri kaçtı. Oğlum ben şu M dört yüz A bir oynayamıyorum. Uzak oynamam gerekiyor ya. Benim hadi eğil kanka sola. Tık. Yakın. Canı bir. Üf, adamı ese attım ölmedi. Öldü. Hayır, ölmek istemiyorum. Çok uzak oynamam lazım bunlara. Bir A W P'yi alayım da.
Aa, birini öldürdüm. <laughs> Çok şükür.
İki numara tava at artık ya. Hadi kanka yaparsın. Güveniyorum sana. Bir G G A W P bende. Hadi iki gelin.
Ölmüyor bunlar.
Uf. Olur abi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Vuramadım. Yeah, easy.
Biraz sallasaydın keşke.